Elektrikli araç sayısı kullanımı ülkemizde her geçen gün artıyor. Bununla da ilgili yerli ve milli bir aracımız da var. Vatandaşlar tarafından hızla kullanımına başladı. Tabii ki de bu araçlar kullanılıyor ama insanlar da kendi evinden veyahut da iş yerlerinden daha ucuz maliyetli şarj etmenin yollarını arıyorlar. Şarj istasyonlarının vatandaşların konutlarına veyahut da iş yerlerine montaj yapıldığını gözlemliyoruz. Bununla ilgili montaj yapılırken vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken hususların da üstünde vurgulamak istiyoruz açıkçası. Çünkü bu şarj istasyonları kurulurken hiçbir dağıtım şirketinden izin alınmadan, gerekli enerji müsaadesi alınmadan, projeleri yapılmadan ve yetkili bir mühendis gözetiminde olmadan montajlandıklarını gözlemliyoruz. Vatandaşlarımızı buradan bir kez daha uyarıyoruz. Bununla ilgili yanlış montajlama, yanlış ürün seçimi, yanlış kablolamalarla ilgili son zamanlarda yangınlarla karşı karşıya kaldığımız söz konusu. Gerek Mal güvenliği gerekse de can güvenliği açısından vatandaşlarımızın mutlaka ve mutlaka gerekli enerji müsaadesi yazılarını, gerekli elektrik projelerini ve yetkili mühendis desteğini mutlaka alaraktan bu istasyonları kurdurmaları ve sadece kendilerinin değil, bir apartmanda veyahut da iş yerinde oturan başka insanların da hem mal hem de can kaybı yaşamaması adına önem arz ettiğini buradan vurgulamak istiyoruz.